Evet. Hoş geldiniz. Yeniden beraberiz. Şimdi 6 senedir video atmadık. Sonra dedik bir daha ara vermeyeceğiz. Abi bacağın hoş durmuyor olabilir.
Açıyı sen ayarla. Dur böyle mi otursun?
Şu ay.
Oldu mu? <laughs>
72-74 abonemiz oldu. Çok teşekkür ederiz. Bundan sonra diyorum nasıl bir video çekebilirim? Aklıma şey geldi. Hazır kar kış, buz patenine gidebiliriz.
Aklımda çok manyak fikir var. Ben direkt seni çıkarayım, direkt kara sokayım. Senin için de eğlenceli olur.
Eğlenceli.
Benim için yani. Ne olacak?
Onca yol kara batmak için mi geldik abi?
Evet.
Aklımda çok güzel bir yer var. Oraya gidebiliriz.
Evet.
Geçen sene ben gitmiştim. Şimdi getiriyoruz ekrana. Evet, getirdik ekrana. Bir sonraki videoyu burada çekeceğiz.
Merakla bekleyin, ben de merakla. Her şey sürpriz. Buraya bir anda oturdum, video çekmeye başladık. Bir anda oraya ışınlanacağım ben herhalde.
Bundan sonra öyle bam bam bam.
Ne zaman gideceğiz oraya? Ne kadar yakın?
Çok yakında.
Daha düzgün mü bak, yine bulurlu izletiyorsun bizi sanki bu kaçkın gibi ikimiz böyle bir desene senin telefonuna çektik diye.
Yok yok, yabancı değil kimse.
Sana ha, aferin bak.
Aynen, bu arada senin telefonuna çekmiştik onu.
Ben olmasam fikir veren yok sana. Ziyaret edeceğimiz yerleri sen ayarla. Akılları ben sana vereyim, tamam mı? Laf cambazlığı işte. Sen de biliyorsun da.
Laf cam kamera tutuyor beni. Abi neden sürekli böyle kıyafet gibi?
Dandik.
Ben ne zaman abim gider <laughs> en eski püskül ne varsa.
Bunu ben çöpe atacaktım.
Bunun için ayrı bir çaba sarf ediyor musun?
Yo.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Abone olmak önemliymiş. Yok öyle demeyeyim. Bu arada arkadaşlar eğer
Abone olmanızı istiyoruz. Lütfen arkadaşlar, izliyorsunuz bizi, teşekkür ederiz ama abone de olursanız, bir like atıp bir yorum atarsanız seviniriz. Kamera tutuyor harbiden seni.
belli ki abone olunması kanalın hayrına oluyormuş.
Vallahi abone olmasınız gibi. Siz olun ya, siz olun.
Öyle deme, öyle deme. Burayı kestim, neyse. Şimdi böyle bir sohbetimiz olsun dedik.
Devam edelim.
Kanalımıza yeni gelenler hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet, iyi lafın kısası.
İyi lafın kısı... O nasıl bir cümle lan işte?
İyi lafın kısası makbuldür.
Vallahi cümleyi unutturdun bana. İyi lafın neydi lan o?
Sonra videoda 50 defa salak diyorsun, ben sonra kesemiyorum.
İkimize bir dedim, kendime demedim. Ne var oğlum? Bizim konseptimiz kendi kendimize dalga geçmek. Ben buraları yine kesiyorum. Seni tutuyor ya, ben de iş aşırı rahat oluyor.
Var.
Tom ve Jerry gibi bir şeyler yapsak belki izlerler. Yaştan sonra olmaz zaten.
Bir yaştan sonra olmaz.
Olmaz. Bu arada bu ara videoydu, doğru değil mi?
Yok. Ya illa şey olmak zorunda değil, sohbet ediyoruz biz şu anda.
Biz şimdi geldik. Geldiğimizde çektiğimiz videolar da var. Onları atacağız.
Daha onların işi çok.
Ama bu araya biz bir anda geldik. Böyle ışınlanıp gelmişiz gibi oldu.
Tamam, ışınlanıp gelelim.
Ne olacak?
Yo. Bir önceki videoda anlattım.
İnsanlar aradaki şeyi merak mı etsin? Anlattın mı? <laughs>
İzlememişsin. <laughs> Videoyu izlememiş.
Baktım şöyle biraz böyle zız dedim geçtim. Kendimi niye izleyeyim ben ya?
Evet.
Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Güzel içerikler üretecekmişiz. Bundan sonraki video 6-7 yıl sonra olmaz, 10 sene sonra olur. Haftaya mı gelecek? Bu video şimdi eminsin yani. Yükleyeceğim.
Çok taze geliyor.
Tamam, beni şaşırtıyor. Teşekkürler arkadaşlar. Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Tamam.